Nick, uyan ya, yeter cidden. 2 saattir başında bağırıyorum ya uyan diye. Nick, uyan. Ya uyansana. Bu çocuk neden uyanmıyor ya? Nick, uyan. Uyansana ya. Neden uyanmıyor bu? Tamam. Yeter artık. Nick, uyan. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah tövbe. Dünya mı yandı? Hayır. Dünya yanmadı. Ama bu akşam, ay, yarın ne var biliyor musun sen? Yarın ne var? Yarın ne oluyor? Ha? Ne oluyor yarın? Bilmem ne oluyor. İşte kan kafasın cidden ya. Jessica. Ne var Jessica? Jessica unutan sensin benim sanki. Yarın oruç var, oruç. 11 ayın sultanı başlıyor. Oruç tutacağız. Yani sahur yapmamız gerekiyor. Jessica, Allah aşkına saat kaç? 11. Saat 11 ise daha sabahın köründe başlayacak sahura beni neden şimdi uyandırıyorsun sorabilir miyim? Çünkü sahuru bekleyeceğiz. Başka nedeni ne olabilir? Sahuru bekleyeceğiz. Uyanıkken. Evet, ne olmuş? Jessica valla beyin <laughs> hücrelerin yorgunluktan ölürsen saçmalayıp durursun. O yüzden hadi git uyu. Ben alarm falan kurarım. Nick! Hayır kalk. Az sonra Violet gelecek zaten. Hah bak geldi bak. Ben biliyorum. Gel buraya bakayım. Ya dur çekiştirme. Bu süpürge niye burada? Neyse. İn. Tamam dur basıyorum. Evet şuna banyoya götüreyim götürmemişim. Sen götür ya da ben kapıya bakacağım. Tamam. Violet hoş geldin. Welcome. Thanks. Aa, aynı pijamaya giymiştin. Neden? Why do you came with pajamas? No problem, no problem. Bir şey olmaz. Dur bir dakika. Gelelim. Okey. Hoş geldin. Hoş bulduk. Aha da Türkçe konuşuyorsun. Yeah, I'm living in Turkey, so I must learn Turkish, yeah. Doğrudur. Yeah, you are right. <laughs> I'm stupid.
Okay. Nick'le tanışıyor muydu? Ben tanıştım. Neyse, this is Nick. He's my boyfriend. Oh, do you have a boyfriend? Isn't he? Yeah. Yeah, we became friends <laughs> and we are living in the same house. Okay, good. Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Böyle giderse Türkçe değil İngilizce, İngilizce değil Türkçe konuşalım. <laughs> Tamam. Olabildiğince konuşurum. Tamam. Bence gayet güzel <laughs> Bence gayet güzel Türkçem var. Sağ ol. Tamam. And why do you call me at this time? In this time? At this time. Hangisiydi lan? At this time ya da in this time bilmiyorum. <laughs> Because we are going to wait sahur. Bu arada Violet da Müslüman. Yani İslam'a inanıyor. Evet. Şimdi hep beraber ne yapalım? Şimdi hazır gelmişsiniz. Uyuyalım. Tamam, uyuyalım. Neden? Çünkü daha saat 11 ve saat 11 olduğu için uyku bastıracak. Bütün gün uyuyacağız sonra da. Yani uyuyalım yani, uykusuz mu kalalım Jessica? Ya ama o zaman ben niye boş boşuna o kadar uğraştım, senin başında 2 saat bekledim. Jessica hadi sus. Violet, you can go that room. Hayır ya. Ya Jessica saçmalama. Sahura kadar uyanık kalamayız. Ben kurarım alarmımı. Bu arada <laughs> beylerim, internette bayağı araştırma yaptım ama yani hiç doğru düzgün bir sonuca varamadım. Yani sahur ne zaman bitip başladığını tam olarak bilmiyorum. Özür dilerim yani saatin tam olarak kaç olduğunu. O yüzden yani bilin diye söyledim. Jessica lütfen hadi saçmalama, yukarı çıkıyoruz. Korkuyor musun yoksa?
Nick şimdi ne dedin? Korku nereden çıktı? Her gece uyuyorum tek başıma. Sen de uyuyorsun. Zaten uykum bayağı ağır. Ben ne korkacağım ya? Allah Allah. Hem varlıktan mı korkacağım? Niye öyle bir şey dedin? Ne bileyim, bir an ağzıma çıktı. Ağzımdan çıktı. Ne diyecektim? Beraber uyuyalım mı diyecektim. Evet, bir beraber uyumak eksik kalmıştı ya. Evet, cidden bir <laughs> beraber uyumadığımız kaldı. Onu da yapalım istersen. Neyse tamam, bu kadar şaka yeter. Mesela ne yiyeceğimizi falan da planlamamız lazım. Yoksa yani zor olur yani öylesine kafadan bir şeyler yapmak. Mesela waffle falan yapsak mı? Waffle. Evet, suda içemeyeceğiz. Sürekli kuru kuru şey yani. Çikolatalı çikolatalı. Yeriz artık, ölürüz gün içinde. Aa, doğru değil mi? Susatır o. Susatır o. Yumurta yapabiliriz her ne kadar sevmesem de. Çünkü yumurta tok tutuyor. Muz da doğrarız. Muz da tok tutar. Sonra bol bol su içeriz. <laughs> Tamam ya, bir şeyler yaparız, bir şey olmaz. Evet, bir sonra geçelim. Geçiyoruz. How do you find our home? I think it's really cool. Havalı. Wow. Evet, ilk defa evimize havalı düşünüyorum. Yani bence tatlı ya. Neden havalı olsun ki? Yani bence tatlı. Gayet tatlı yani, çok güzel. Ve bu mikrofon hala burada mı? Biz neden hiçbir şey toplamamışız? <laughs> İyi, her neyse. Evet. Şimdi tam olarak ne yiyeceğimizi planlayalım. Evet. Şimdi tamamen ne yiyeceğimizi falan hep şey yaptık, planladık. Evet. Geriye sahuru beklemek kaldı. Hani böyle sahurda böyle bir şey, sahur şey yani Ramazan'da sahur işte böyle <laughs> televizyonda Ramazan özel şey çıkıyor. Onları falan izleyelim mi? Jessica cidden gözlerine ay uyku akıyor. Allah aşkına gel yatalım ya. Ya hayır ya. Zorla mı götüreyim, gel. Hayır. Gel. Hayır. Violet, this is a bedroom. <laughs> Burada yatabilirsin. Misafir odası buraya. Hadi iyi geceler. Night. Işıklarını şöyle kapatayım. Neden her yerin ışığı açık ya?
Allah Allah. Boşu boşuna ama israf israf. Biraz tasarruf yapalım lütfen. Ya Nick hayır ya. Uyumayalım Nick. İstemiyorum. Uyumak istemiyorum. Lütfen. Jessica hadi lütfen saçmayı bırak. Hayır ya. Jessica gel buraya. Bas. Hayır aç aç. Ya Nick hayır ya uyumayacağım. Jessica hayır uyuyacağız. Işık kapat şuradan ışığı da. Hayır ışığı yanıyor resmen. Ya hayır. Ne? Nick. <laughs> Jessica. Lütfen. Hadi ama yapma böyle. Neden böyle yapıyorsun Jessica? Uyumak istemiyorum. Jessica illa ki ben mi seni uyutacağım ya? Lucy yardım et. Uyutmaya çalışıyor beni. How how. Ne demek haklı? How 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 how. Bir dakika size çevirmenlik yapacağım. Gece saatin şimdiden neden uyumazlık yapıyorsun? Bu senin sorunun diyor. <laughs> Çok aşk olsun Lucy. How how. Hadi Jessica'cığım, iyi geceler tatlım. Tatlım deme. Hayır ya uyumayacağım anne, uyumayacağım işte, uyumayacağım. Niye anlamıyorsun ya? Allah Allah. Yine bebek tonu ya. Yapma hadi yatar artık. Annem misin sen benim? Değilim ama erkek arkadaşımla şimdi uyu hadi. Hayır. Jessica hadi. Hayır. Jessica hadi neden zorluyorsun? Uyuyana kadar burada başında bekliyorum. Ya kalk oradan. Hayır. Ya hayır ya uyumayacağım ben de uyumayacağım. Lan dur nereye gidiyorsun? Hayır. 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 Hadi. Hayır bırak bırak. Ya dur. Bıraksana. Bırak. Hayır diyorum. Hayır uyumayacağım. Kal orada. Hayır bırak. Kalkmana izin vermiyorum. Ya sen kimsin de izin vermiyorsun? Jessica hadi uyu artık. Ne bu şeyin ya? Kapat şunları da. Niye? Hayır ya uyumayacağım. Hadi uyumadım de uyumayacağım demekçe uyumaya çalışıyorsun beni. Tamam. Tamam mı? Cidden uyumayabilir miyim? Ona... Ay, ay. Ona tamam değil. Başka bir yöntem bu. Ne başka yöntemi? Ne?
Beraber uyuyacağız. Böylece sizinle kalkmaya izin vermeyeceğim. Bu kadar basit yani. Zekam nasıl? Nick, hayır ben burada uyumam. Gel. Ya Nick hayır ya, uyumayacağım. Bana ne, uyumayacağım ya. Kaç dakikada uyumayacağım anlatmaya çalışıyorum sana. Uyumayacağım. Hadi sen uyutana kadar bir saat geçecek zaten. Hadi uyu. Hayır uyumayacağım. Nick. Hayır ya, hayır hayır. Neden ne kadar laftan anlamaz insansın sen ya. Asıl sana demeli on Jessica. Carlos'a şikayet edeceğim seni ya. Hayır, Ruby'ye şikayet edeceğim ya. <laughs> Hayır etme. Niye korktun mu? Ne korkacağım ben ya Ruby'den? Vallahi şu an kimden ne korkacağım ben dediğine dikkat et. Vallahi Ruby ezer geçer seni. Ne diyorsun sen ya? Tanışınca görürsünüz. Vallahi Ruby'den kork. Ben olsam korkardım zaten. Yani kankam olduğu için korkmuyorum. Yani sen yerinde olsaydım korkardım. Tamam korkuyorum, tamam hadi uyuyalım. Ya bırak. Hayır. Ya bıraksana. Nick. Bırak. Uyumayacağım, bana ne? Bak bütün akşam başını böyle şişiririm. O zaman boşuna emek harcarsın. Uyu. Hayır bıraksana. Aynı yatakta yatmam seninle. Niyeymiş? Öyle çünkü. Ya Nick. Tamam. Tamam, tabii ki de seni ben aynı yatakta yatmaya zorlayamam. Buna hakkım yok valla şeyler. <laughs> Sonra kötü şeyler denir valla. Zaten öyle bir insan değilim. Hadi kendi yatağında güzelce uyu Jessica'cığım. İyi geceler. Ben de uyuyorum valla. Kalkarsan valla bozuşuruz. Ne bozuşacaksın sen benimle ya? Görürsün. Ah. Ah. Sanırım <laughs> zor vakti yakınlaşıyor. Bitişiyor. Artık kalksak iyi olur. Neyse ki Jessica akşam sorun çıkarmadı. Yani çıkardı ama sonra çıkarmadı. Işıkları da açayım şöyle. Jessica. Hı? Ne oldu? Sahur vakti mi geldi? Hemen nerede mi? Hadi gel Violet'ı uyandıralım. <laughs> Tamam sen sanırım kalkmaya... Uyumadın mı sen? Uyudum. Cidden uyudun mu? Uyudum. Hem uyumadıysam sen ne?
Neyse sabah gün içinde bayılırsan görürüm, anlarım. Ne bayılacağım ben ya, Allah Allah. Benim çok sensin o. Hayır sensin. Tablete bir şey oldu şu an, hiçbir şey anlamadım. Biraz kasıyor, özür dilerim beylerim. Violet. Şunu da açalım, böyle karanlık karanlık mı duracağız ya? İnelim aşağı. Violet. Sen burada, ben Violet'ı uyandırıp geliyorum, tamam mı? Violet. Sahur, sahur. Ne, what? It's time to eat. Okay. Çok güzel olacak. Aa, buraya bir sandalye de koyalım. <clears throat> Şunu da şuraya koyalım. İkiz gibi olduk <laughs> yani. Beraber aynı pijamayla. Çok tatlı olduk. Biz şimdi beylerim yemekleri hazırlayıp geleceğiz. Bye. Evet beylerim, şimdi sofrayı, yani bütün yemekleri hazırladık. Bunları sofraya götürmek kaldı. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Şu an bu gördüklerinizi hazırlayana kadar cidden canım çıktı. Yani hazırlayana kadar. Çünkü sürekli tabletim kastı ve kastığı için de sürekli mesela yemekler başka yerlere gitti. Bazı eşyaları yanlışlıkla silip tekrar koymak zorunda kaldım. O yüzden bazı şeylerin yerleri değişmiş olabilir. Özür dilerim ama cidden sinirimden <laughs> bayağı şey yaptım yani. Ya delirecektim yani. Bayağıdır bir 20 dakikadır falan uğraşıyorum ben sanırım burada. Bakın iki parmağımı bile tutamıyorum yani. Baksanıza acayip kötü ya. Bu tablet böyle değildi ya. Diğer videolarım benim böyle değildi ya. Nasıl? <laughs> Neyse şuraya bir <laughs> sandalye çekelim. Evet. Her şey hazır. İnşallah sığarlar masaya. Tamam. Biraz da sonra da suyumuzu içeriz. Hadi.
Çok lezzetli görünüyorlar. Elinize sağlık. Wow, sen bayağı ilerlemişsin. Neyse yiyelim. Evet, yine doğru düzgün bir şey tutamıyorum çünkü oyuncu. Tutmama izin vermiyor bakın. Alıyorum kendi kendine düşüyor şu an. <laughs> Delireceğim. Da delireceğim ya. Çok sinir bozucu. Bir iki dakika kalmış. Bence artık sularımızı içebiliriz. Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.
Yaşasın! Artık oruçluyuz. Oruç tutuyoruz. Tekrar Ramazan geldi. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Allah'ım senin için niyet ettim oruç tutmayı inşallah. Allah oruçlarımızı kabul eder. Evet. O zaman beylerim, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun yani. İnşallah herkes oruç tutuyordur yani. Tabii ki de yaşa uygun olan seyircilerimden bahsediyorum. Yani çok küçük seyircilerimden bahsetmiyorum. Çünkü onlar oruç tutamaz zaten, dayanamazlar. Her neyse, bence bu kadar konuşmak yeter. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, videomu sevdiyseniz de like atmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.